Bugün binlerce insanın hikayesini öğrenince gözyaşlarına hakim olamadığı o genç çocuktan bahsedeceğiz. Hayatına sayısız fiziksel ve manevi zorluğu sığdıran Gabe Adams'ın mücadelesi, hayatı ve başarıları herkese umut olmakta. İşte kolları ve bacakları olmadığı için doğar doğmaz annesi tarafından sokağa atılan Gabe'in zorluklar ve başarılar dolu hayatı. Gabe Adams hayata 1-0 yenik başlamış. Çünkü Gabe Adams kolları ve bacakları olmadan dünyaya gelmiş. Annesi ise sırf bu yüzden oğlunu sokağa terk etmiş. Gabe sokağa terk edildiğinde henüz birkaç günlükmüş. Neyse ki zarar görmeden Gabe bulunmuş ve Brezilya'daki bir kimsesizler yurduna götürülmüş. Orada her gün yatağında boylu boyunca yatmaktaymış. Gabe'in durumu nedeniyle ise kimse onu evlatlık edinmek istememekteymiş. Ancak karşısına öyle temiz yürekli bir kadın çıkmış ki Gabe'in umut ve başarı dolu hikayesi tam da orada başlamış. Amerika'nın Utah eyaletinde ikamet eden Janelle Adams, Gabe'in hikayesine markette konuşulurken kulak misafiri olmuştur. Zavallı çocuğun halini duyan kadın bir şeyler yapması gerektiğinin kararına varmış. Kadın zavallı çocuğu düşünmeden edemiyormuş. Çünkü Gabe'in kimsesizler yurduna ait olmadığını içinde hissetmekteymiş. En sonunda Gabe'i evlat edinmeye karar vermiş. Sancılı geçen evlat edinme prosedürleri sonrasında Gabe Amerika'ya doğru yola çıkmış. Çocuğu havaalanında karşılayan bu çift onu görür görmez çocuğun pırlanta gibi olduğunu anlamışlar. Kısa sürede Gabe yeni ailesine çok alışmış. Evlat edinen aile ise onu kendi çocuklarından ayırmamışlar. Bu çift Gabe'e hak ettiği ve ihtiyaç olan sevgiyi vakit kaybetmeden ona vermeye başlamışlar. Gabe yeni ailesinden gördüğü sevgi ve saygıyla kısa sürede hayata bağlanmış. Gabe yeni ailesinden tam 13 kardeşle beraber büyümüş. Anne babasının dışında kardeşleri Adams'a çok destek olmuşlar. Adams'ın özgür, sorumluluk sahibi ve özgüvenli biri olması için ellerinden geleni yapmışlar. Gabe de ailesinden aldığı destekle hayatının hiçbir evresinde pes etmemiş. Gabe ailesinin de desteğiyle engeline rağmen diğer çocuklar gibi bir hayat sürdürmüş. Gabe kolları ve ayakları olmamasına rağmen kendi kendine hareket edebiliyor, kıyafetlerini giyebiliyor, yüzebiliyor, yemek yiyebiliyor, saçlarını tarayabiliyor ve hatta merdivenleri tırmanabiliyor. Gabe ise verdiği bir röportajda "Yapabiliyorum, hem de hiç zorlanmadan yapabiliyorum" demiştir. Evlat edinen aile ise Gabe'in kendi ayakları üstünde durmasını ve başkalarına bağlı olmamasını istediklerinden dolayı çocuğun bunları tek başına yapmasına izin vermişler. Gabe'in babası ise "Gabe'i özgür bırakmak ve kendi istediğini yaptırmak her zaman asıl hedefimiz olmuştu. Böylelikle kendini farklı hissetmeyecekti.
Demiştir. Ayakları ve kolları olmadan yaşamak çocuğu zorlasa da belli etmemeye çalışmakta. Gabe yüzmeye bayılıyor ve her gün merdivenlerden aşağıya inip yukarıya çıkarak kaslarının sağlıklı kalmasını sağlıyor. Gabe Adams 19 yaşına geldiğinde ise büyük başarılar elde etmiş. Okulda dans etmeye başlayan Gabe şimdilerde profesyonel bir dansçı. Sen tekerlekli sandalyede dur, bir şey yapma diyenlere inat dans etmekte. Arkadaşları ise ona küçümseyen ve acıyan gözlerle bakmak yerine normal bir insan gibi davranıyorlar ve onun dans etmesini destekliyorlar. Önemli olan da zaten bu. Aile yıllar önce kimsesizler yurdunda çaresiz ve bir başına bırakmamak için evlat edinmiş ve hayatını değiştirmek istemişler. Ancak görünüşe göre Gabe onların hayatını değiştirmiş. Aileye hayatta neyin önemli olduğunu ve asla vazgeçmemeyi öğretmiştir. Gabe Adams adındaki bu genç adam herkese ilham kaynağı olmuş. Hayata bir adım geride başlamasına rağmen çocuğun hayatı sıkı sıkı sarılması umarız ki sizi de etkilemiştir. Gabe bize hiçbir şeyin imkansız olmadığını kanıtladı. Siz de videoyu paylaşarak arkadaşlarınıza ilham kaynağı olabilirsiniz.